Bak güzel kardeşim. Ee, Tanrı neden yok diyorsun ya. Hani Tanrı'nın yok diyorsun ya. Tanrı neden var biliyor musun? Şimdi mesela bir resim düşün. Bunu bir ressam yapması gerekiyor. Böyle kusursuz bir kainatı ise bir yaratıcının yapması gerekiyor. Burada emin miyiz? Tamam. Şimdi sen ikincisi olarak diyorsun ya. İşte Tanrı madem yapacaklarımızı biliyor, neden bizi dünyada yaşatıyor? Düşünsene şimdi. Direkt seni alsa, cehenneme koysa, atıyorum sen bir suç işledin, işte kötü bir şey yaptın. Sen Tanrı'ya diyemez misin? Ben bir şey yapmadım. Beni boş yere niye atıyorsun? Ya. Ya. Gördün mü? Hadi bakayım.